Merhabalar, bugün size yine eğlenceli bir oyun önerim olacak. Kolaylıkla hazırlayabileceğiniz. Öncelikle bu oyun için malzemelerimiz: içi su dolu bir kap, böyle renkli pomponlarımız, ikinci bir kap ve çay süzgecimiz. Siz renkli pomponlar yerine evdeki oyuncakları da kullanabilirsiniz. Değişik oyuncaklarınızı, mesela oyuncak hayvanlar olabilir. Şimdi oyunumuza başlayalım. Pomponlarımızı su dolu kabımızın içine atıyoruz öncelikle. Şimdi de elimizdeki bu süzgeçle pomponları bu kaba aktaracağız. Ve görev başarıyla tamamlandı.